Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhaba. Haftanın özetiyle karşınızdayız. Başkan Muhittin Böcek, C H P'li belediye başkanları ve C H P Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun ile birlikte yirmi iki yirmi üç Kasım'da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeydi. Heyet, yavru vatanda üst düzey ziyaretlerde bulundu. İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Bahadır Erdem, Başkan Muhittin Böcek'i ziyaret etti. Ülke gündemindeki konuların ele alındığı ziyarette Muhittin Böcek, Antalya'mız için yapılması gereken ne varsa siyaset üstü davranarak yapıyoruz dedi. on birinci Research Turizm Kongresi'ne katılan Başkan Muhittin Böcek, Antalya'nın turizm misyonu ile ilgili yapılması gereken çözüm önerilerini ele aldı. Büyükşehir Belediyesi ile Akdeniz Üniversitesi ev sahipliğinde sivil toplum kuruluşlarının işbirliğiyle Kıbrıs'ın fethinin dört yüz ellinci yılı Uluslararası Sempozyumu gerçekleştirildi. Büyükşehir Belediyesi ve Eğitim İş Sendikası işbirliğiyle Öğretmenler Günü'nde Atatürk Kültür Merkezi'nde on üçüncü Başöğretmen Atatürk Onur Ödülü programı düzenlendi. Başöğretmen Atatürk Onur Ödülü'nün sahibi şair Sunay Akın oldu. Büyükşehir Belediyesi, Manavgat Belediyesi ve Akdeniz Üniversitesi tarafından desteklenen dördüncü Uluslararası Akdeniz'de Güzel Sanatlar Sempozyumu ve Kültür Sanat Çalıştayı kapsamında Manavgat yangınında en çok zarar gören bölgelerden biri olan Kalemler Mahallesi'nde fidan dikim işlemi gerçekleştirildi. yirmi dört yirmi yedi Kasım tarihleri arasında Anfaş'ta gerçekleşen dünyanın en büyük örtü altı tarım fuarı olan GrowTech'te Tarım İnovasyon Ödülleri sahiplerini buldu. Büyükşehir Belediyesi dijital tarım projesiyle sulama ve sera teknolojileri alanında birinciliğe layık görüldü. Büyükşehir Belediyesi gezi ve kamp için Antalya'yı tercih eden Eskişehir Gençlik ve Spor Kulübü izcilerine Antalya'nın tarihi ve turistik yerlerini gezdirerek keyifli anlar yaşattı. Çalkaya bölgesi kentsel dönüşüm ve gelişim alanında yol açma ve kavşak düzenleme çalışmaları sürüyor. Altıntaş ve Güzelyurt mahallelerinde şimdiye kadar yaklaşık yedi buçuk kilometre yol açım çalışması gerçekleştirildi. Yıkımının ardından Konyaaltı ilçesinde hızla inşa edilen on dört buçuk metre genişliğinde yüz altmış metre uzunluğundaki yeni Karaman Köprüsü'nde asfalt çalışmaları başladı. Büyükşehir Belediyesi tarımsal sulamada önemli bir projeyi hayata geçiriyor. dokuz yüz altmış dekar toprağı suyla buluşturacak olan Kaş Yuvacık Sulama Tesisi ile üreticiler yeterli ve düzenli suya kavuşacak. Büyükşehir Belediyesi Elmalı Ovacık ve Finike Boldağ Mahallesi'nin yıllardır yaşanan susuzluk sorununu çözerek mahalleleri sağlıklı içme suyuna kavuşturdu.
Antalya için çalışıyoruz.